Üçüncü videosuyla beraberiz. Bugünkü başlığımız bir boyutlu bir boyutlu izentropik akış. Bir boyutlu izentropik akış. Şimdi biliyorsunuz, termodinamik derslerinden de biliyorsunuz, daha evvelki konularımızdan da biliyorsunuz. Biz e, lüleler, yayıcılar ya da türbin kanatları gibi bazı geçiş, e, geçitlerde e, akışı, akışı bir boyutlu ve izentropik olarak kabul edebiliyorduk. E, bunlardan bir tanesi örnek olarak e, şöyle yakınsak ıraksak lüleler. Yakınsak ıraksak lüleler. E, biz burada lülenin, bunu bir tane daha şöyle çizeyim. Evet, şöyle bir şeklimiz daha var. Hepsini çizdikten sonra anlatalım. Ee, şu kısma biz boğaz diyoruz arkadaşlar. Burada da aynı şekilde boğaz diyoruz. En dar kesit. Şurada da bu geometride boğaz burası. Bunlar arkadaşlar yakınsak lüle. Yakınsak lüle diyoruz. Buna da yakınsak ıraksak, yakınsak ıraksak lüle adını veriyoruz. Akışkan buradan giriş yapıyor sisteme. Şöyle. Bu tip geometrilerde biz çözüm yaparken arkadaşlar bir boyutlu e, izentropik akış e, çözümü yapabiliyoruz. Şimdi e, isterseniz konuya başlamadan önce e, bir örnek çözelim. Yunus Çengel ve Cimbala'nın e, Akışkanlar Mekaniği kitabında bir çözümlü örnek var. Şu geometri üzerinde. Soru şöyle. E, debimiz, buradan giriş debimiz üç kilogram bölü saniye. Şu kısım daha evvel de anlatmıştık arkadaşlar. Durma bölgesi. Durma bölgesinin özellikleri P sıfır bin dört yüz kilopascal, iki yüz santigrat derecede karbondioksit gazı mevcut. Burada dediğim gibi bir en kesit alanı değişen bir kanal var arkadaşlar. Karbondioksit gazı üç kilogram bölü saniyelik debiyle daimi olarak akıyor. Daimi akış sürekli rejimde. E, Karbondioksit gazı kanala bin dört yüz kilogram, bin dört yüz kilopascal basınçta ve iki yüz santigrat sıcaklıkta düşük bir hızla giriyor. Bunları da not edelim. Düşük hızla giriyor. E, lüle içerisinde şu bizim eksenimiz arkadaşlar. Burası bin dört yüz kilopascal basınç. Şurası bin.
kilopascal, şurası yedi yüz altmış yedi, şurası da iki yüz kilopascal basınç olsun. Lüle içerisinde iki yüz kilopascal basınca kadar genişliyor. Ee, şurası şöyle dağılma e, e, nozul, e, pardon yayıcı. E, lüle akış yaklaşık olarak izantropik olacak şekilde tasarlanmış bir lüle. Kanal boyunca her bir konumda iki yüz kilopaskallık e, bir basınç düşüşüne karşılık gelen yoğunluk, e, hız, akış alanı ve Mach sayısını bulunuz diyor soruda. Şimdi e, burada arkadaşlar bize verilenlere bakacak olursak şuraya yazalım tekrar. E, iki yüz kilopask, pardon iki yüz santigrat sıcaklıkta yani dört yüz yetmiş üç Kelvin'de T sıfır, bu da eşittir T bir e, sıcaklığımız mevcut. Bu arada bize akışkanın sabit basınçtaki özgül ısısı sıfır virgül sekiz yüz kırk altı kilojül bölü kilogram Kelvin verilmiş. Özgül ısılar oranı yani K da bir virgül iki yüz seksen dokuz olarak verilmiş. Geçen derslerimizde e, izantropik akışı anlatmıştık. Oradan da bir tekrar etmenizi istiyorum. Ayrıca akışkanı ideal gaz kabul ederek karbondioksit için ideal gaz sabitinin e, bir sıfır virgül bin sekiz yüz seksen dokuz kilojül bölü kilogram Kelvin olduğu biliniyor. Girişteki basıncımız da durma noktası basıncı. Bu da P bir olsun. Bu da bin dört yüz kilopascal olduğunu biliyoruz. Şimdi geçen derslerimizde verdiğimiz denklemlerimizi kullanarak T bölü T sıfır eşittir P bölü P sıfır üzeri K eksi bir bölü K bağıntımızı biliyoruz. Bunu arkadaşlar şöyle yazabilirim ben. T T sıfır P bölü P sıfır üzeri K eksi bir bölü K şeklinde yazabilirim. Buradan getirip değerlerimizi yerine koyduğumuzda sıcaklığın dört yüz elli yedi Kelvin olduğunu buluyoruz. Buradaki T sıfır sıcaklığımız biliyorsunuz dört yüz yetmiş üç Kelvin. P yerine neyi kullanacağım? P basıncı yerine de arkadaşlar bin iki yüz kilopascal kullanacağım. Şimdi dolayısıyla buradan devam edecek olursak arkadaşlar hızı nasıl bulabiliriz? Ee, hızı şöyle bulabiliriz. Hız eşittir kök iki C P T sıfır eksi T bağıntısından e, bulabiliriz arkadaşlar. Daha evvelden bunu hatırlarsanız e, çıkarmıştık derslerimizde. E, şöyle demiştik. T sıfır eşittir T artı V kare bölü iki e, C P demiştik. Buradan hızı bu şekilde yazabilirim. E, şimdi <clears throat> Bize soruda ne demişti? Soruya dönecek olursak arkadaşlar, her bir iki yüz Pascal'daki e, değişimden, basınç düşüşünden bahsetmişti. Buna göre hızı da burada verilenler belli. yüz altmış dört nokta beş metre bölü saniye olarak bulabilirim. C P değerim şuradan belli. Sıcaklıklar belli. Ee, bunu yapabilirim. Burada birim dönüşümüne dikkat etmemiz gerekecek. Çünkü C P'nin birimi, dikkat edin, kilojul arkadaşlar. bir kilojul bölü kilogram eşittir bir metrekare bölü bin pardon metrekare bölü saniye olduğunu biliyoruz. Joule bölü kilogram olsaydı bir olacaktı. Şimdi gelelim yoğunluğa. Yoğunluk da ideal gaz kabul ettiğimiz için P bölü R T'den arkadaşlar. Yoğunluk da basınç bin iki yüz kilopascal, R değerimiz sıfır virgül on sekiz seksen dokuz. Başka sıcaklığımız da dört yüz elli yedi Kelvin olduğuna göre yoğunluğumuz on üç virgül dokuz kilogram bölü metreküp olarak hesap edilecek. Bir diğer konu e, kesit. Kesiti de nereden bulabilirim ben? Biliyoruz ki debi eşittir yoğunluk, hız, alan. O zaman kesit de debi bölü yoğunluk çarpı e, hız olacak. Buradaki değerleri de yerine koyduğumda arkadaşlar on üç nokta bir on üzeri eksi dört metrekare eder ki bu da on üç nokta bir santimetre kareye eşittir. Şimdi son olarak Mach sayısını bulabilmek için arkadaşlar neye ihtiyacım var? Biliyoruz ki Mach sayısı cismin hızının ses hızına oranıydı. Mach sayısını bulabilmem için ses hızına ihtiyacım var. Ses hızı da C eşittir kök içerisinde K çarpı R çarpı T idi. O zaman e, bu değerleri de yerine koyduğumda K biliyorsunuz bir virgül iki yüz seksen dokuz idi. E, C hızım da üç yüz otuz üç nokta altı metre bölü saniye eder. Bu durumda getirip Mach sayısında hızı biliyorum. Hızı ne kadar bulduk? yüz altmış dört buçuk. yüz altmış dört buçuk bölü üç yüz otuz üç nokta altı dersem sıfır virgül kırk dokuz nokta üç bulabilirim. Bu nedir? Ee, ses altı e, hızdır arkadaşlar. Dolayısıyla e, akışkan hızı arttıkça ne olacak? E, yoğunluk önce yavaşça, daha sonra da hızlı bir şekilde düşecek. Nasıl? Bunu nasıl buluyorum? Bununla ilgili olarak bir aynı işlemleri defalarca yaparsanız önce bin dört yüz kilopascal, bin iki yüz kilopascal, işte bin kilopascal, sekiz yüz kilopascal yaparsanız buradaki yoğunluk değerinin on beş nokta yedi, on üç nokta dokuz, on iki nokta bir, on nokta bir şeklinde düştüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi eğer Mach sayısı bir olsaydı bu nedir? Boğaz şartıydı. Bize denirse ki boğaz şartı, o durumda Mach sayısının biz hemen bir olduğunu anlayacağız arkadaşlar.
Şimdi e, boğazı geçtikten sonra e, hızda bir artış olacak. Bu da nedir? Akışkan yoğunluğundaki ani düşmeden kaynaklandığını biliyoruz arkadaşlar. E, dolayısıyla akış alanı önce azalan daha sonra da artan bu tip lülelere biz yakınsak ıraksak lüleler adını veriyoruz. E, gazları ses üstü hızlara çıkarmak için bu lüleleri kullanıyoruz arkadaşlar. Ve e, sıkıştırılamaz akışlar için kullanılan venturi lüleleriyle bunlar aynı değil. Bunlarla karıştırmamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu lülelere biz lava lüleleri adını da veriyoruz. Tasarımcısının ismine ithafen. Şimdi arkadaşlar e, akışkan alanı, akışkan pardon akışkan hızının akış alanı ile değişimine bakalım. Biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Debi, yoğunluk, hız, alan. Bunun sabit olduğunu biliyoruz. Buna göre yoğunluğun e, türevini alırsak arkadaşlar bunların eşittir sıfır olacak. Şimdi burada biz potansiyel enerjiyi ihmal edersek arkadaşlar, özellikle iş etkileşiminin de olmadığı izantropik lülelerde biz biliyoruz ki işte lüle ve yayıcılarda iş e, olmuyordu. Bu durumda bu durumda e, diferansiyel denklemimiz arkadaşlar D P bölü rho artı V D V eşittir sıfır olacaktır. Ayrıca ayrıca arkadaşlar e, bu bağıntıyı biz yine D A bölü A eşittir D P bölü e, rho bir bölü V kare eksi D rho bölü D P e, şeklinde de izah edebiliriz. Biz e, şunu biliyoruz. Şunu biliyoruz arkadaşlar. D rho bölü D P sabit entropide bir bölü C kare eşittir. Çünkü ses basıncın yoğunluğuyla değişimidir. Buna göre D A bölü A eşittir D P bölü rho V kare bir eksi Mach kare şeklinde alabiliriz arkadaşlar. Şimdi e, burada Mach sayısının birden büyük ya da Mach sayısının birden küçük olması bizim açımızdan önemli. E, bu denklem bu denklem D A bölü A eşittir eksi D V bölü V bir eksi Mach kare şeklinde de ifade edilebilir. Eğer Mach sayısı birden küçükse D A bölü D V küçüktür sıfır.
Eğer e, Mach sayısı birden büyükse D A bölü D V büyük sıfır ve Mach sayısı bire eşitse de D A bölü V D V eşittir sıfır şeklinde olacak arkadaşlar. Örnek olarak bir şöyle koni aldığımızda, yakınsak bir koni aldığımızda buradan giren akışkanın basınç ve sıcaklığı durma noktası olduğu için P sıfır T sıfır olsun. Buradaki Mach sayısı ne olacaktır? bir olacaktır. Yani sonik hal olarak e, kabul edeceğiz arkadaşlar akışkanı. Şimdi e, burada